Ne soğuk başlangıç, ne ana yemek, ne tatlı. Masanızın kralı bu olacak. Ne var bende?
İstanbul salatası.
Vay.
İstanbulluların meşhur İstanbul salatası, Bursalıların da meşhur Eftalya salatasıymış bu.
Başka ismi var mı acaba bu salatanın?
Vallahi bilmiyorum. Biz meşhurları duyduk. Bilenler yoruma yazsın.
Bir dakika, bir dakika. Ne yapıyorsun?
İstanbullular bunu pişirerek yapıyorlar. Bursalılar çiğden.
Sana öğrettiğim gibi.
<laughs> Ya bırak.
Oldu mu? Bak.
Al ya al. Şamandıra önemli. En önemli kısma geldik, sosu. Bir çay kaşığı sumak, zeytinyağı, balzamik sirke, soya sosu. En güzel ana geldik. Şamandıra. Şu ana kadar böyle bir salata yemediğinize çok eminim. Mük oldu.